Şimdi sizlere son derece ilginç, farklı ve değişik bir konudan söz etmek istiyorum. Biliyorsunuz yirmi Kasım Pazar günü Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray derbisi oynanacak. Bu derbinin iddaa oranları açıklandı. İddaa oranları şöyle. Yani Fenerbahçe'nin galibiyetine bir seksen veriyorlar. Beraberliğe üç altmış veriliyor. Şayet Galatasaray kazanırsa dört yetmiş. Oran dört yetmiş. Yani şöyle söyleyelim, yüz lira yatırırsanız dört yüz yetmiş lira para alacaksınız. Fenerbahçe'nin galibiyetine yatırırsanız yüz lira, yüz seksen lira alacaksınız. Şimdi tablo bu. Diyeceksiniz ki ne var bunda? İşte iddaa oranları açıklanmış. Ne var yani, senin e, takıldığın konu nedir? Niye takıldın? Ne var? Değişik olan nedir? İlginç olan nedir? Diye sorabilirsiniz. İşte tam da burada e, ben, bence ilginç olan. O da şu. Ya Fenerbahçe ile Galatasaray işte e, asırlı kulüplerimiz maç yapıyorlar. Yüzlerce kere karşı karşıya gelmişler, oynamışlar. Şimdi bu e, iki takım arasında e, oynanan bir maçta ki e, takımların e, ligdeki durumlarına baktığınız zaman, pozisyonlarına baktığınız zaman da e, işte Galatasaray Fenerbahçe'nin şu anda puantaj olarak da iki puan önünde bulunuyor. E, üç aşağı beş yukarı güç dengeleri de belli. E, birine bir seksen oran konulmuş, birine dört yetmiş konulmuş. E, diye, diyebilirsiniz ki koyan böyle koymuş kardeşim. Normal işte e, ne diyeceksin yani, olan böyle. Bunun mutlaka kendine göre bir takım değerlendirmeleri, şunları bunları vardır. Gerekçe olarak da şunu görmüşler herhalde. Efendim işte kaç, on beş on altı yıldır mı, on yedi on sekiz yıldır mı neyse Kadıköy'de Galatasaray yenemiyormuş. Şimdi burada bir durmak lazım. Galibiyetler güzel, galibiyetler güzel de asıl olan nedir? Kupa almak değil mi? Hani Platini e, ne demişti hatırlarsanız? Büyük takımlar aldıkları kupalarla övünürler. Küçükler de o büyük takımları yendikleri için övünürler. Şimdi Galatasaray eğer Saraçoğlu'nda gidiyor kupayı alıyorsa, yani lig şampiyonluğu kupasını alıyorsa bundan daha büyük, bundan daha güzel, hoş bir gurur olabilir mi? Bundan daha büyük bir başarı tablosu olabilir mi? E, galip galip geleceksin yani, önemli değil. İşte e, orada Galatasaray'ı altı sıfır yendikleri maçın her yıl bir kutlamasını yapıyorlar. Peki Galatasaray her yıl Mayıs ayında neyin kutlamasını yapıyor? Onlar Kasım ayında altı sıfırın kutlamasını yapıyor. Galatasaray da Mayıs ayında Avrupa şampiyonu olmanın kutlamasını yapıyor. Hatta Süper Kupayı almanın kutlamasını yapıyor. Şimdi aradaki fark böyle. Tam Platini'nin dediği lafa da cuk diye oturuyor. Büyük takımlar aldıkları kupalarla övünürler. E, küçükler de onları yendikleri için e, herhalde gurur duyarlar, sevinirler. Tabii Fenerbahçe'ye asla küçük demek gibi bir durumda değilim ama oradaki bir takım kafalar e, Böyle düşünüyorlar. Yani onların kafası o kadar küçük ki işte Galatasaray'ı yenmişler altı sıfır bir şekilde, işte olabilir, yenmişler. Bunun kutlamasını yapıyorlar. Ben <laughs> bu kadar komik bir kutlamada görmedim. Şimdi bunu da hatırlattım, özellikle hatırlattım ki bu oranlara getirmek istiyorum sözü. <clears throat> Siz dört yetmiş oran koyuyorsunuz. Şimdi bu oranla e, neyi anlatmak istiyorsunuz? Yani Galatasaray sıradan bir takım mı? Yani Saraçoğlu'na Bursaspor, Karabükspor, Konyaspor gelse herhalde bu oranı vermezler diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar Ee, yüksek oran bir yerde hakikaten bana göre şaşırtıcı. Çünkü Bursaspor geldi, bu Fenerbahçe'yi yendi. Galatasaray'ın Bursa kadar da mı şansı yok? Efendim işte yıllardır yenemiyor. Az önce söyledim. E, yıllardır da Fenerbahçe gitmiş rakip sahada bir kupa mı kaldırmış? Galatasaray gitmiş çatır çatır şampiyon olmuş, şampiyonluk kupasını kaldırmış. Hoş vermemek istemediler, karanlıklar vesaireler, hikayeyi biliyorsunuz. Şimdi bu işin bu yanı. Bunu bir hatırlatalım dedim ve hatırlattım. Şimdi asıl benim anlatmak istediğim Galatasaray. Galatasaray Başkanı'nın hadiseye bakış açısı. Eğer Galatasaray Başkanı şimdi anlatacağım gibi düşünüyorsa adamların da dört yetmiş oran vermeleri gayet doğal. Galatasaray Başkanı bir açıklama yapıyor. Diyor ki efendim biz taraftarımızla, işte ben diyor taraftarımızla o gün Kadıköy'e gideceğiz ve bir sürpriz yapacağız diyor. Yani kusura bakmayın, yuh artık ya. Yuh artık. Galatasaray sürpriz yapacak öyle mi? Fenerbahçe'yi yenmesi Galatasaray'ın ne zamandan beri sürpriz oluyor? Ya da üç büyükler kendi aralarında maç oynadıkları zaman biri diğerini yendiği zaman sürpriz mi oluyor yani? Ya bir kulüp başkanı eğer diyorsa ki biz Kadıköy'e gideceğiz, Kadıköy'de de işte Fenerbahçe'yi bir sürpriz yapacağız, yani yeneceğiz demeye getiriyor, sürpriz yapacağız diyorsa artık benim bu adama diyecek hiçbir şeyim yok. Bu dört yetmiş oranını da çok düşük bulmaya başlıyorum o zaman. Belki bu oran dokuz yetmiş olabilirdi yani. Ya Galatasaray Kulübü Başkanı diyebilir mi ki Kadıköy'e gidip sürpriz yapacağız? Ne sürprizi kardeşim? Galatasaray çıkar, hiç gözünün yaşına bakmaz, çatır çatır yener gelir diyeceksin. Bugüne kadar alınan sonuçlar beni ilgilendirmiyor. Olur, futbol bu. Öyle de olur, böyle de olur. Ama biz kardeşim ayın yirmisinde gideriz, Fenerbahçe'yi orada yener döneriz. Sürpriz yapacakmış. İşte bu kafalar Galatasaray'ın başında olduğu sürece Galatasaray bir adım ileri gidemez. Şimdi Dursun Özbek, ben Riva ve Florya projesinde destek verdiğim zaman herkes dedi ki ya Dursun Özbek, ya ben Dursun Özbek'i falan desteklediğim yok. Kafa bu çünkü. Ben bu kafayı destekler miyim hiç ya? Galatasaray Fenerbahçe'yi rakip sahada yenerse he, sürpriz olacak. Peki şöyle söyleyelim. Fenerbahçe gelip Galatasaray'ı Arenada yenebilir mi? E yenebilir. Peki bu kadar yüksek oran olur mu? E, olmaz. Çünkü Fenerbahçe Kulübü Başkanı diyor ki ben giderim kardeşim orada Galatasaray'ı yenerim diyor adam. Takımına güveniyor. E sen ben sürpriz yaparım diyorsun. Dediğim gibi kusura bakmayın ben buna yuh artık diyorum yani. Şimdi ben Galatasaray'ın yöneticisi olsam, Levent Nazifoğlu falan, bu oran var ya, bu oranı alırım, götürürüm soyunma odasının duvarına böyle koskocaman yaptırırım, asarım. Sonra çağırırım kaptan dayı, Selçuk Efendi gel. Bak burada ne diyor? Sneijder Efendi gel. Bak burada ne yazıyor? Tek tek futbolculara getirir bu oranı gösteririm. Gösterdim mi? Rikerik Bey gel bakayım, gel gel. He? İki oyuncu değiştirmekten aciz, takıma zamanında müdahale etmekten aciz. Destek veriyorum, yanlış anlamayın. İnşallah başarılı da olsun istiyorum. Ama bu kadar da hata olmaz ki kardeşim. Sürekli hata, sürekli yanlış. Gel kardeşim derim. Tutarım şu kulağından. Bak şu duvarda ne yazıyor, bak bak. Bak ne yazıyor. Galatasaray'ın galibiyetine dört yetmiş veriyorlar. Paranı hatta biraz da espri yap. Sen parayı da seversin. Git atıyorum bin lira, iki bin lira neyse yatır. dörtte yetmiş veriyorlar. E, takımında maç kazansın. Hem para gören puan görelim derim. Bu işin esprisi tabii yani. Yani demek istediğim Selçuk'tan, Sneijder'den itibaren hepsini getirir. O duvardaki yazıyı onların kafasını, beyninin içine sokarım. Bundan daha iyi bir motivasyon olamaz arkadaşlar. Bak maça yirmi Kasım'a da bayağı bir zaman var. Milli takım arası vesaire. Bayağı bir zaman var. Bu zaman zarfı içerisinde Galatasaraylı futbolcuların kafasına bu sokulmalı. Şu oranlara bakın ve çıkın ona göre maçınızı oynayın, galip gelin derim. Bundan daha bir güzel, güçlü motivasyon şekli olmaz. Galatasaray'ın prestijini, şununu, bununu hiç kimsenin ayaklar altına almaya hakkı yok. Galatasaray büyük bir takımdır, büyük bir camiadır, büyük bir takımdır. Bu takımın değerli oyuncuları vardır. Bu değerli oyuncular o iddaa oranlarının, duvarda asılı o iddaa oranları var ya, onları görünce gerekli motivasyonu sağlayacaklar. Gerekli, gerekli gururu yapacaklar. O forma var ya, o sarı kırmızılı parçalı forma, o giydikleri formanın hakkını çıkıp verecekler. O dört yetmiş oran koyanlara o oranı yalatacaklar. Artı biz Kadıköy'e sürpriz yapmaya gidiyoruz diyen o başkanı da rezil rüsva edecekler. Ben daha fazla bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Eğer siz de başkan gibi düşünüyorsanız, yok biz Kadıköy'e sürpriz için gidiyoruz falan diyorsanız diyeceğim bir şey yok. Galatasaray derbi maçta sürpriz için sahaya çıkmaz. Alacağı galibiyet sürpriz olmaz. Galatasaray çıkar çatır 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 yener. Galatasaray beş de atar, altı da atar, yedi de atar. Bunlar ayrı davalar. Sen takımına güveneceksin. Takımını motive edeceksin. Ama bunları yapma. Topluyorlar futbolcuları, gelin bir yemek yiyelim falan restoranda.
E ne oldu, yemek yedin? Ben size güveniyorum bilmem ne, konuşmaktan aciz, iki laf etmekten aciz tipler. Şimdi iddaa size gerekli doneyi vermiş. Soyunma odasının duvarına asın. Her dakika Galatasaraylı futbolcuların kafasına bu oranları sokun. Derbiye böyle motive edin. Başka da bir diyeceğim yoktur. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar <laughs> paylaşım yapmayı unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Ha bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ya ben bu işten bir çıkarım yok. Sadece Galatasaraylıların görüşlerini, yani sizlerin sesini, işte sözünü, bir takım duygu ve düşüncelerinizi burada paylaşmak istiyorum. Elimden geldiğim kadar da paylaşıyorum. yirmi yirmi beş milyon da Galatasaraylı var. İyi kötü de bir emek veriyoruz, bir şeyler yapıyoruz, taşın altına elimizi sokuyoruz. Dediğim gibi bu işten bir çıkarım da yok, bir kazancım da yok. Bir hizmet amaçlı bunca yıllık tecrübeyi işte yanlış doğru bir şeyler söylüyoruz, konuşuyoruz. Kardeşim bir bakıyorum o bir sürü soytarı programlar var. He? Maskara, rezil, rüsva programlar var. Ya onların videolarını binlerce, on binlerce insan bir anda takip ediyor. Biz burada hakikaten örnek Galatasaray'ı konuştuğumuza göre Galatasaray için güzel bir şeyler anlatmaya söylüyor, çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bir takım duyguları, düşünceleri paylaşmaya çalışıyoruz. Vallahi helal olsun yani. Helal olsun. Belirli sayıda insanlardan fazlasını da göremiyoruz. Bu da benim bir üzüntümdür. Diyecek de fazla bir şeyimiz yok. Ha arkadaki yelkenliği <laughs> görüyorsunuz değil mi? Bakın o yelkenli Sinop'tan bir arkadaşımın hediyesidir. Ee, artık bu yelkenliğe tam uygun vaziyette artık hareket edelim. Abone sayımızı e, artıralım. E, paylaşımları bol bol yapalım. Neyse bu da işin şakası canım yani. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Görüşmek üzere, hoşça kalın.